Efendim, Türkiye'yi sarsan deprem felaketinin ilk anından itibaren bölgedeki afetzedelerin yanında olan Diyanet İşleri Başkanlığı çalışanları ve Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleri yardım çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Mavi yelekli iyilik elçileri sadece gıda, giyim ve diğer ihtiyaç malzemelerinin temininde değil, gönüllerin şifa bulmasında da manevi rehberlik hizmetleri gerçekleştiriyor.
Depremin izleri siliniyor, afetten etkilenen vatandaşlarımızın yaralarına sarılması için el birliğiyle yoğun çaba sarf ediliyor. Din görevlileri ve iyilik elçileri bölgedeki depremzedeleri yalnız bırakmıyor. Yurdun dört bir yanından hayır sahiplerinin gönderdiği emanetleri ihtiyaca uygun ve hızlı bir şekilde depremzede kardeşlerimize ulaştırmayı hedefleyen Türkiye Diyanet Vakfı bölgede lojistik merkezi kurdu. Kahramanmaraş'taki ana depoda toplanan yardım malzemeleri tasnif işlemi yapıldıktan sonra özenle diğer illere gönderiliyor. Yardım malzemelerinin dağıtımları kadar bölgede görevlilere yönelik irşat faaliyetleri de devam ediyor. Din görevlilerinin manevi rehberlik esnasında dikkat etmesi gereken hususlar üzerinde sürekli olarak istişareler yapılıyor.
Arkadaşlarımız hizmet ürettikleri yerlerde bizimle paylaşmayı uygun gördükleri, karşılaştıkları sıkıntılar varsa sıkıntı, şöyle olursa daha iyi olur diyecekleri önerileri, teklifleri. Biz kendi çözebileceklerimizi kendimiz çözeriz. Bizi aşan konuları da ilgili birimlerle paylaşmak suretiyle destek olacak inşallah.
Depremin etkili olduğu tüm illerde görev yapan Diyanet çalışanları afetzedelere 3 öğün sıcak yemek ikram etmeyi sürdürüyor.
Şu anda gördüğünüz bu mutfakta günlük 1700 kişiye yaklaşık yemek dağıtılıyor. Ayrıca Türkiye Diyanet Vakfı'nın mobil aracı günlük 1800 kişiye ikramda bulunuyor. Çadır mescitlerde arkadaşlarımız manevi rehberlik görevi yapıyor. Yine yardım dağıtım ekiplerimiz hem manevi danışmanlık yapacak arkadaşlarımız araçlara bir takım işte ihtiyaç malzemelerini alarak köylerimize çıkıyoruz.
Din görevlileri arasında kendisi ya da yakınları afetten etkilenenler de var. Ancak onlar kutsal mücadelelerinden bir an olsun geri durmuyorlar.
Birçok din gönüllümüz kendi evi mahsurken, kendisi depremzedeyken, enkaz altından çıkmasına rağmen çoluğunu çocuğunu güvenli bir yere bıraktıktan hemen sonra başta ilçe müftümüz olmak üzere o gündür bugündür alandalar ve insanımıza umut aşılamaya devam ediyorlar. Çünkü bizi ayakta tutacak olan, bizi diri ve güçlü tutacak olan işte bu umuttur. Bu konteyner alanları başta olmak üzere çadır kentlerin tamamında hem mescit hem de 4-6 yaş kurslarını ihdas ettik. Şimdi anneler de geliyor.
Onlarla da ilgili Kur'an kursu öğreticilerimiz hasbihal ederek, onları teselli ederek, yüreklerine sekinet veren, onları motive eden sohbetler icra ederek onları motive etmeye çalışıyorlar.
Çadır kentlerde kurulan 4-6 yaş Kur'an kursları da depremden etkilenen çocuklara hem moral hem de manevi güç veriyor.
Buraya kursa geliyorum. Her güne de buraya işte öğrenmeye geliyorum her şeyi. Elam keyfe fela rabbike biraz sabifin elam keydehum fi tatli ve arsele aleyhim tayran ebabil.